Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Ege'nin çok karmaşık bir coğrafi yapıya sahip olduğunu belirterek, bu meselenin bir anda çözüleceğini düşünmüyorum ancak iyi niyetle yaklaşacağız, dedi. Yunan Devlet Televizyonu ERT'te konuşan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Ege'de yaşanan gerilimler ve Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden F-16 satın almasına ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Mitsotakis, Yunanistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nden F-35 satın alma talebinin olgunlaştığını kaydederek, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu talebe yakın zamanda cevap vermesini beklediğini söyledi. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden F-16 satın alma talebine ilişkin soruyu cevaplayan Mitsotakis, ne bunu engellemeye çalışırız ne de savunma ekipmanının bir başka ülkeye satışını etkileyecek imkana sahibiz, diye konuştu. Mitsotakis, New York'ta düzenlenen yatırım konulu bir foruma katılmak üzere 2 hafta içinde ABD'yi ziyaret edeceğini belirterek, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yatırımcılara Yunanistan'daki imkanların tanıtılacağını dile getirdi. Mitsotakis, Ege'de coğrafyanın çok karmaşık bir yapı oluşturduğuna işaret ederek, Ege'deki anlaşmazlıklar için şöyle konuştu. Bu meselenin bir anda çözüleceğini düşünmüyorum ancak iyi niyetle yaklaşacağız. Her Yunan hükümetinin bu konuları konuştuğunda ortaya koyduğu kırmızı çizgilerimizi net belirleyeceğiz. Öte yandan, geneldeki iyimser havadan da faydalanacağız ki bunun zaten başlı başına önemli düzeyde olumlu bir etki yarattığını söyleyebilirim.